Amerika'da bir şirket kurarak vize alabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Peki bir şirket kurarak alamayacağınızı söylesem? Gelin bu videoda Amerika'da vize türleri nelerdir ve şirket kurarak vize alınabilir mi? Birlikte bunu ele alalım. Ben Avukat Berk Tüzel, son 7 yılda yüzlerce girişimci ve yatırımcının farklı ülkelerdeki planlamalarında rol aldım. Aynı zamanda Corpenza'nın kurucu ortağıyım. Bu kanalda bol bol vergi, şirket kurulumu ve oturum izni hakkında konuşuyoruz. Hazırsanız bugün Amerika konusunu birlikte ele alacağız. İlk olarak sadece şirket kurmak Amerika'da size vize hakkı sağlamaz. Evet, doğru duydunuz, bir LLC veya S Corp kurduğunuz zaman bu size tek başına Amerika'da vize almanızı olanak tanımaz. Maalesef bu durum bir şehir efsanesine ibaret. Amerikan Göçmenlik Dairesi gözünde sizin bir şirket kurmanız sadece bir ön hazırlıktır. Çevrenizde sadece şirket kurmak yeterli diyenler varsa onları biraz dinlememekte ve uzak durmakta fayda var diye düşünüyorum. Peki şirket kurmanın nasıl bir rolü var? Yurt dışındaki girişimciler için bazı vizeleri alabilmenin ön şartı Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösterecek bir yapı kurmak. Örneğin eğer şirketiniz aktif ticaret yapacaksa ve siz bu şirkette çalışmak istiyorsanız E-2 vizesine başvurabilirsiniz. Eğer halihazırda yurt dışında bir şirketiniz varsa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şube açmak istiyorsanız L-1 vizesine başvurabilirsiniz. Eğer ciddi yatırım yapmak ve bu yatırımınızda 10 kişi çalıştırmak istiyorsanız E-5 vizesi sizin için uygun olabilir. Ama hiçbirinde sadece şirket kurmak yeterli kesinlikle değil. Her vize içerisinde çeşitli şartlar, sorumluluklar ve yerine getirmesi gereken adımlar var. E-2 yatırımcı vizesi Amerika ile anlaşmalı ülkeler arasında geçerli ve Türkiye'nin de dahil olduğu bir anlaşma tabii. Yani Türk vatandaşları da E2'ye başvuru yapabiliyor. Ama dikkat! Ama E2 vizesinde şöyle bir konu var. Hani ciddi oranda bir yatırım yapılması gerekiyor. Rakam vermek gerekirse uygulamada 100 bin ile 200 bin dolar aralığında bir yatırım seviyesini görmek istiyorlar ve bu yatırım pasif değil. Yani aktif olmalı. Yani bir restoran, bir danışmanlık şirketi veyahut da bir otel gibi işleyen bir yatırım olması gerekiyor. Bir pasif gayrimenkul yatırımı kesinlikle değil. Sadece banka hesabında duran para kesinlikle E2 vizesi için yeterli değil. Gelelim E-5 yatırımcı programına, yatırımcı vizesine. E-5 yatırımcı programı büyük ölçekli işler kuranlar için minimum 800 bin dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. O da ancak Targeted Employment Area denilen sosyal hak desteklenmesi gereken bölgelerde geçerli. Gerçekten kalıcı göç planı olanlar için ideal ama hem yatırım eşiği yüksek hem de belge dokümantasyon konusu bayağı bir yoğun. Gelelim L-1 vizesine. L-1 vizesi aslında Şirketler arası bir transfer vizesi. İşte transfer dediğimizde nedir? Bir şirket vardır, bunun şubesi vardır veyahut da şubeden bir headquarter'a bir transfer olabilir. Yani Türkiye'de veya herhangi bir ülkede aktif çalışan bir şirketiniz varsa ve aynı grup içinde ABD'de bir yapı kuruyorsanız yöneticinizi veya uzman çalışanını transfer edebilmesi mümkün. Peki benim patentim var, ben saygın biriyim, bir bilim adamıyım veyahut da bir girişimciyim, bir mühendisim, yayınlarım var, başarılı biriyim. Başka bir vize türü var mı? Evet var. O da O-1 vizesi. Teknoloji, medya, bilim gibi alanlarda kendinizi ispatladıysanız O-1 vizesi sizin için uygun olabilir. Burada aranan şey olağanüstü yetenek. Basına çıkmanız, uluslararası ödüller almanız, uluslararası yayınlarınız olması, evet bunların hepsi bu vize türü için bir artı. Ancak tabii ki bunun kesinlikle şu olmalıdır, bu olursa olur gibi bir yolu olmadığı için tecrübe noktasında bu vize türünde destek alarak ilerlemesi önemli. Hangi belgeler sunulabilir, hangisinin avantajları daha yüksek, bunların planlamasını, çalışmasının yapılması gerekmektedir. Ayrıca 250 bin dolar ve üzerinde bir yatırım aldıysanız Amerikan yatırımcı vizesinden yine bizim burada vize seçeneklerimiz Amerika için mevcut. Bu süreçlerde bir avukatla çalışmak önemli bir konu çünkü hangi belgenin karşılığı ne, hangi belgeler sunulmalı, planlama, zamanlamalar nasıl yapılmalı, bunların hepsi önem arz ediyorlar. Örneğin E-2 vizesine başvuracak bir yatırımcı veya girişimcinin burada şirketini olağan bir şirket değil, bu vizeye özgü bir şekilde planlaması gerekmektedir. Basit görünen kararlar çoğu zaman aslında bizim vize ve başvuru süreçlerimizi etkileyen konular. Sizin için önemli olmayan bir şey Amerikan ofisleri ve göçmenlik idaresi tarafından önemsenebilir. Basit görünen kararlar çoğu zaman aslında bizim şansımızı belirleyen konular. Sizin için basit olarak gözüken bir seçim başvurduğunuz kurum için önemli bir nokta olabilir. Bu kanundan gelen çok ince bir ayrıntı da olabilir veyahut da öyle alışılagelmiş bir içtihat da olabilir o kurum içerisinde. Bu yüzden bu konularda ilerlerken tecrübe de en önemli konulardan bir tanesi. Siz de şirketinizi Amerika'da kurmayı düşünüyorsanız ve daha sonra da bir vize planlamanız olursa bize Corpenza.com'dan ulaşabilirsiniz. Beraber birlikte yol haritanızı planladıktan sonra adım adım süreçleri ilerletip takip ediyor oluruz. Tabii ki fizibilite çalışması her başvuru öncesi en önemli konu. Sorularımızı belirlemek gerekiyor. Amerika'da neden şirket kuruyoruz? Vergi oranları benim için ne kadar önemli? Kişisel olarak orada yerleşip oranın gelir vergisi mükellefi olacak mıyım? Gibi gibi soruları cevapladıktan sonra Amerika sizin için doğru ülke ise, örnek veriyorum E-2 vizesi sizin için doğru vize ise aslında geri kalanı sadece prosedürden ve yerine getirmeniz gereken şeylerden ibaret. Burada en önemli konu doğru yere karar verebilmek, doğru ülkeye karar verebilmek, doğru planlamayı yapabilmek diye düşünüyorum. Başka bir değerde görüşmek üzere. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.